Selamünaleyküm arkadaşlar. iki bin model Megan bir, bir altı on altı valf. Arkadaşlar araç e, çalışmıyor şikayetiyle geldi. Bas bu marşa. Bırak. Arkadaşlar aracın trigeri sıyırmış gibi gözüküyor şu anda. Aracın e, marşa basış sesinden anladığımız üzere. Şimdi triger kayışını söküp bakacağız. Eğer triger sıyırmış, sıyırmışsa ki yüzde yüz sıyırmış gözüküyor. E, aracın silindir kapağı sökülüp silindir kapak taşlamaya gidecek. Evet. Arkadaşlar ilk baş bobinleri sökeceğiz. Emme manifoldunu sökeceğiz. Bu arkada kelebeğin e, plastiğini sökeceğiz. Demiri sökeceğiz. Termostatını sökeceğiz. Evet. Arkadaşlar üst emme manifoldunu falan söktük. E, emme manifoldu sökülürken bu motor kulağı da sökülüyor. Motor az bir şey öne doğru şu şekilde çekiliyor, öyle çıkartılıyor. Daha doğrusu bundan toplamasını yaparken göstereceğim ben. Çünkü e, üst taraf toplanırken düzgün toplanmazsa e, emme manifoldunun kelebeğinin oradan hava alıyor araba ve rolanti durmuyor. E, çok önemli. Sökmeye devam edelim. Şimdi te-, enjektör tesisatını ayıracağız. Buradan termostatını ayıracağız. Arkadan egzoz manifoldunu ayıracağız. Trigger'i de söktükten sonra kapağımızı çıkartacağız arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar, e, aracın triger kapağını çıkarttığımızda gördüğümüz manzara bu. E, bu aracın trigeri yaklaşık olarak dört beş ay önce değişmiş. E, ama bunlar da kronik orijinal eksantrik kasnakların şu kenarındaki saclar kenarındaki saclar e, çıkıp kayışın araya girebiliyor ve arabanın sentesini atlattırıp siboplarını eğittiriyor arkadaşlar. E, bunları da triger değişiminde değiştireceğiz. Kendinden sabit kasnakla bir sacda olanını alacağız. E, onu da o malzemeyi de göstereceğim. Megan ikilerde bu kronik bir arıza. E, bunun sacları çıkıyor. O yüzden bu eksantrik kasnaklarını da değiştirelim diye söylüyorum. Ve değiştiriyorum. Bakın. Bunun da kenarları eğilmiş. Yine takım halinde değiştireceğiz arkadaşlar. Aracın sibopları eğilik gözüküyor zaten. Kompresörleri yoktu. Şimdi tekrardan sökmeye devam edeceğiz. Triggerimizi söktükten sonra e, üst eksantrik kapağını açacağız ve silindir kapağımızı çıkartacağız. E, şimdi iticilerini alacağız. Horoz itici takımlarını. on altı tane itici, on altı tane horoz takımı var. E, triggerimizi söktük. Egzozu da söktük. Şu anda sadece silindir kapağımızı tutan bağlantı olarak silindir kapak saplamaları kaldı. İnşallah onlar da kolay bir şekilde sökülür. Bazen şu kafadan kırılabiliyor ve bizi bayağı bir uğraştırıyor. Bakın söktüğümüz parçalar da burada. Hepsini güzelce dizdik buraya. Ee, kapağımızı gönderdikten sonra onları da temizliğini yapacağız. Bunlar aynı tabancanın mermisi gibi arkadaşlar.
Evet, bunları da çıkartalım. Bakın arızalı olan şeyi de göstermiştim, bir daha göstereyim. Aracın sahibinin söylediği e, trigger değiştiğinde bu sacın buralarda puntalar oluyor. Bir tanesi atmış. Yani araç sahibinin söylediği usta onu gördü, e, onu Japon yapıştırıcısıyla yapıştırdı diye söyledi. Arkadaşlar bu şekilde olmaz. Bu saç Japon yapıştırıcısıyla yapışmaz. E, yapıştığında işte bu gibi sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Tavsiye etmem. Evet. Silindir kapak saklama alanımızı önce gevşettik T-kol boruyla. Şimdi sökeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi kapağımızı çıkartacağız. Kapağımızı çıkartalım arkadaşlar. Evet. Öyle bir ters çevirelim kapağımızı. Ver abi. Evet. Bakın arkadaşlar, sibobun ara nasıl açık kalmış. Şurayı bir odaklayayım. Görüyorsunuz mu? Normalde eksentrikler çıktı. Sibopların kapalı pozisyonda olması gerekiyor ama bu sibop açık pozisyonda kalmış. Zaten piston tepesinde de işaret iz vardır. Evet. Piston tepesinde de bakın işaret izler var. Gördünüz mü? Bak siboplar buraya vurmuş. Siboplar eğmiş. Evet. Evet. Arkadaşlar silindir kapağımız taşlamadan geldi. Ee, sibopları, sibop lastikleri değişti. Yüzünün planyası yapıldı. Temizliği yapıldı ve geldi. Egzoz manifoldunu taktık. Ee, burada emme manifoldunun ayağını taktık. Emme manifoldunun demirini taktık. Burada termostatımız burada. Bunun contası gelecek. Onun yeni contasını takacağız. Yoksa oradan kronik yağ kaçırabiliyor. Triger setimiz geldi. Bu e, kutusu bu şekilde olup yani yan sanayi ürünler olabiliyor. Ona dikkat edin arkadaşlar. Kasnaklar da geldi. Zaten bu aracın problemi kasnağın kenarındaki sacın yerinden çıkıp trigeri koparttırmasıydı, sıyırttırmasıydı. Senteyi atlattırıp siboplara edilmişti. Bu kasnak kenarındaki saç bununla bütün. O yüzden bunun çıkma şansı yok. Ee, temizliklerini yaptık parçaların. Silindir kapağın oturacağı motor bloğunun yüzeyinin temizliğini yaptık. Civata deliklerini hava tutmak önemli. Buranın tertemiz olması lazım.
Silindir kapak contası burada. Şimdi o termostatı taktıktan sonra kapağımızı atacağız arkadaşlar ve toplamaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, aracımızın kapağını attık. Torklamasını yaptık. Ee, itici horozları taktık. Eksentriğini taktık. Eksantrik kapağını taktık. Altının şöyle turuncu portakal contasını sürdük. Güzelce. Yan taraftan termostat giren boruları, hortumları taktık. Enjektörlerimizi taktık. Enjektör kütüğümüzü, enjektör kütüğünün or şey, e, fişlerini taktık. Tüpün enjektör hortumlarını taktık. Şu ayağı taktık. Şimdi eksantrik kasnaklarımızı takacağız. Aracı üstten senteye alacağız. Alttan kilitlemiştik zaten. Alt kilitlemesi burada. Pistonlar ortada şu anda. Ee, şimdi sentemizi takacağız. Triggerin bu kısmını halledeceğiz. Ondan sonra diğer kalan manifold taraflarını taktıktan sonra aracımızın marşına basacağız. Toplamaya devam edelim arkadaşlar. Evet. Manifoldlarımızı taktık arkadaşlar. Bobinleri taktık. Aracımızın işi bitti. Antifriz havasını aldık. Aracımızı çalıştırdık arkadaşlar. Şu anda saat gibi çalışıyor. Çalışması gayet güzel. Gaz ayarını yaptıracağız. Aracın motorunu temizledikten sonra teslim edeceğiz arkadaşlar. Evet. Motorun temizliğini de yaptık. Tertemiz oldu her taraf arkadaşlar. Elektrik tesisatını da tekrardan sarmıştık bez bantla. Şu anda tertemiz oldu. Aracı teslim edeceğiz.